Kesinlikle şu oruncball bunu oynayacağım. Görev verilmişti. Bütün karakterlerle üç düşman öldür. Ben birini yaptım. Şimdi diğerlerini yapacağım. Çok güzel önce. Çok iyi. Lav falan. Bak ben bu karakter en güçlüsü. Bakın. Neden en güçlüsü göstereyim şimdi bak. Bu öyle kafasında bir tane çok büyük bir tane top oluşturuyor, onu fırlatıyor. Şimdi ne kullanayım? Bir de bunu kullanayım bu sefer. Bu ışınlanıyor birader. Bir de böyle saçma salak yerler var. Beni kaldırıyor. Zor zor iniyorum zaten. Bu seçiliyor mu? Yok, seçilmiyor. Dümdüz fırlatıyor beni. Uçak da çok hızlı gelip gidiyor zaten. Arada küçük bir şey. Gizliyorum. Adam nasıl sıkıyor? Daha yere inmedik. Nasıl mermi atıyorsun? Bakın bir de burada özel bir şey var. Ana yok. O yoksa ben de bunu açayım. Bu ne? De şuraya gideyim. Bakalım onun mermisi niye dolmuyor? Bu ne lan? İyi. Bunun ne olduğunu hala anlamadım. Sniper bildiğin. Bakın portal falan var. Şimdi o portallara gideceğim. Ama ondan önce bir loot yapalım.
Dayı ben bunu niye kullanamıyorum? Ne? Video çekiyorum ya, bu git.
Bir dakika dur dur.
Bir dakika. Evet, geri geldim. Kardeşim mal gibi TikTok video yüklemeye çalışmış. Geri zekalı yanlış video yüklemiş. Zaten bir bok beceremiyor. Geldi bana sildirdi videoları. Ya amına koyayım, sıkma sen de. Ya biliyorum yani. Da kardeşim ben buna mermi koyamıyorum. Oğlum senin yapacağın yüzük ne alaka? Yüzüklerin Efendisi mi oynuyoruz burada? Adam öldü. Şimdi adamı vuracağım buradan. Uf, ne güzel de vurdum. Ya ben diğer silahımı kullanamıyorum. Oyun senin yapacağın şey çizgi filmi lan bu. Bana ne? Bak bak basıyorum basıyorum saymıyor bak. Çünkü mermi yok. Ama mermi mermi var ama koyamıyorum. Oyun senin ben kafanı s- Bir numarayı öldüren adama bir A V M vuracağım. Derken bir gel. Gel buraya. Egemen dostum. Alırım başını. Lan oğlum. Kaç. Lan. Ya öldüm. Abicim benim karakter geri zekalı. Diğer silahını kullanamıyor.
Ha işte bu özellikten bahsediyorum ben. Bu özellik çok güçlü ya. Ben böyle karaktere sokayım. Daha diğer silahını kullanamıyor ki, ben nasıl üç kill alacağım? Valla adama elli vuruyor zaten. Adamların yüz canı var. Bir de kalkan var. dört kere adama vursa zor öldürür. Headshot diye bir şey yapamıyor. Alırım başını, başım bir başına. Bak geri zekalı ya. Hiç doldurulmuyor. Ama neyse ki anın. Bak kardeşim, senin mermin basılması lazım. Lan ananı. Abi beni bırakın. Onu alın. Ya of! Bir tur daha oynayacağız. İlla ki en zoru da buymuş ya. Baga girdi benim karakter. Diğer silahın mermisini dolduramıyor ki mal. Başka bir karakter oynayacağız artık. Lan belası karakter ya. Seni oyuna koyanın ben <sighs> ananı avradını düşüyorum. Lan düştüm. Ya benim kadar mal birisi olmaz ya. Nasıl düşebilirim ya? Culluk gibi yapıştım. Ne seçeyim? Bunu seçeyim. Bu iyi gibi. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Bu ne? Bu ne yapıyor? İyi. Bu adam hasar veriyor mu o adam düşünce? Neyse bir de bu var. Bununla hiç leş alamadım ama güzel bir karakter. İlk bununla leş alayım.
Dayı. Burası neresi? Bura nere oğlum? Bak bro atlayacağım, adamları vuracağım bro. Ya bro'ya alıştım ya. Bro demeye çok alışmışım. Bak bro annem yüzümden. Ölürüm başımı, başım bir yaşımı, yaşımın amın. Alırsın başını, başım bir yaşını. Lan. Lan. Oğlum çok yüksekteyim, canım gidiyor. Aa! Lan. Çekil lan. Çekil. Ya ben nasıl bunların eline düştüm ya? Uf. Çık ya, tekrar gireceğim. Oh. Ya oksijen mi bitiyor yukarıda da ya? Sanki bir şey vardı, yukarıda duramıyoruz. Neyse başka karakter seçeceğim. Bunu da beğenmedim. Şu turunculuyu seçeceğim. Bu sefer de önümü göremiyorum. Hocam sizin yapacağınız bug'ız. Ha buraya atlayacağım. Harbor. Bombalamazyon. Bu bizim vizyon. Hop takla. Taklaya geldim bir anda. Miau. Ah! Fuck. Hastal hastal lap de çaptı. Hop. Mi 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 mi. Vısdul vısdul lep de çaptı. Dana dana dana. Bak brandim yüzüm.
Miau. Bak kıvılcım çıkacak birazdan burada. E sandık. Heh. Lan. Piu. Allah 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 Allah. Dur lan yanlışı geliştir. Şunu geliştir. Bir daha geliştir. Şimdi önümde bir portal yeri var. Ona gidiyorum. Buradan gidiliyor galiba. Lan geber! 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 Pok seni. Zınk. Of gidiyorum. Aha yeni bir sandık. Ben şuraya doğru gidelim. Adamlardan bir adetini gördüm. Culluk gibi inelim hemen. Ya hak.
Aa! Ay korkudan altıma işedim. Ben yukarıdan yukarıdan güzel güzel sıkıyordum. Oğlum bu ne? Dayı. Dayı ne yapıyorsun orada? Piu! Lan nasıl öldüm? Lan bu ne? Neyse bitiriyorum videoyu.